Bunun sponsorları var, izinleri var. Hal böyle olunca da herkes riske girmek istemiyor. Bir de şöyle bir gerçek var. Biz konserde eriştiğimiz her şeyi ya da o alanı, malzemeleri dolar ve euro bazından karşılıyoruz. Bir de böyle bir sıkıntımız var. Yani aslında o festivaller bugün olsa belki de çoğu insanın ulaşamayacağı festivaller olacaktı. Çünkü dolar ve euro üzerinden yine fiyatlandırılacaktı. Sanatçıları sadece takip ediyoruz. Ben Coldplay hayranıydım ergenken ve o kadar inanıyordum ki Türkiye'ye geleceklerine. Ortaokulda, lisede çok net hatırlıyorum. Hashtagler açardık. Bir de müziğin böyle bir şeyi var. Ben yine şunu da hatırlıyorum. Ergenken Justin Bieber'ın İTÜ'deki konserine gitmiştim ve o benim ilk devasa konserimdi. İlk belediye konserleri dışında o kadar kalabalıkla bir arada olduğum ilk konserimdi. Popüler olmayan fikirlerden herkese merhaba. Ben Şule.
Hoş geldin Şule.
Hoş bulduk. Bugün gençlerin minimum sıkıntılarını konuşacağız.
Gençlerin sıkıntısı mı var ya? Hepsi kafelerde oturuyorlar.
Gençlerin aldığı en büyük sorulardan bir tanesi de bu. Neden kafelerdesiniz? Neden saatlerinizi kafelerde bir masanın başında harcıyorsunuz? Gençlerin çünkü stresini atabileceği, enerjisini atabileceği alanlar maalesef şu anda kalmış durumda değil. Festivallere değinmek istiyorum. Müzik festivallerine. Rock'n Coke, Zeytinli Rock Festivali, Milyonfest, Anadolu Fest, hatta Bursa'da da gerçekleşen Nilüfer Müzik Festivali vardı. Ama şu anda hepsi andığımız, hatırladığımız festivaller haline geldi. Ben festival gençliğimi yaşayamadım. Çünkü üniversiteye başladığım yıl daha kendi üniversitemde müzik festivali iptal edildi. Bunun gerekçeleri farklı şekilde sunuluyor. Hepsi için zaten kaymakamlıktan, valilikten, emniyetten bir kere izin almak gerekiyor. Yani festivaller bu şekilde oluşturuluyor. Çeşitli nedenlerle iptal edildi. Bugün biz zaten konserlere çok dar bir alanda ulaşabiliyoruz. Üstelik de bir araya gelebildiğimiz gençlerin bir araya gelerek güzel vakit geçirebileceği ortamlarda maalesef yok.
Efsanemiz Fanta Festivalimiz vardı. Bugün hala devam etse de o eski ruhu kalmadı onun da.
Ya bir de böyle bir sıkıntı var değil mi? Evet, konserler var, festivaller de var kendi çapında ama eski tadı yok.
Adı festival.
Neden yok? Çünkü eskisi kadar hoşgörü yok. Aynı zamanda biz görmüyoruz da siz festivallere ulaşabiliyor musunuz, görebiliyor musunuz? Ya da konserlere yeterince bilgi alabiliyor musunuz konserler hakkında? Ben alamıyorum mesela.
Bilet fiyatları da pahalı biraz.
Bilet fiyatları da pahalı. Bir de böyle bir sıkıntı var. Öğrencilik eskiden her şeye ulaşabildiğin, öğrenci halinle her şeye ulaşabildiğin dönemlerdi. Ama şu anda bizim gitmeyi tercih ettiğimiz konserlere bile bir şeyleri gözden çıkararak ve eleyerek tercih ediyoruz. Gençlik zaten şu an bu sistemde yaşıyor. Onu söylemek istiyorum. Biz eleme yöntemiyle, bir şeylerden vazgeçerek bir şeyleri yaşama sistemiyle yaşamaya başladık.
Müzik festivallerinde geçmişte aldığımız bir kombine biletiyle 10-15 tane sanatçı dinliyorduk. Belki yani iki sanatçı ücretine. Ama bugün özel bir konser salonunda yapılan bir konseri takip edebilmek için bile belki o fiyatlar da şu anda takip ediyoruz, yani izliyoruz.
Ya evet öyle ama bu konuda da ben bilet fiyatlarının yüksek olmasını eleştiremiyorum. Çünkü bir konseri planlamak günler önceden, aylar önceden, hatta bir festivali planlamak aylar önceden başlıyor. Hatta seneler önceden başlıyor. Bunun sponsorları var, izinleri var. Hal böyle olunca da herkes riske girmek istemiyor. Bir de şöyle bir gerçek var. Biz konserde eriştiğimiz her şeyi ya da o alanı, malzemeleri dolar ve euro bazından karşılıyoruz. Bir de böyle bir sıkıntımız var. Yani aslında o festivaller bugün olsa belki de çoğu insanın ulaşamayacağı festivaller olacaktı. Çünkü dolar ve euro üzerinden yine fiyatlandırılacaktı. Sanatçıların bir de sahneye çıkma parası var. Bugün neden bağımsız, kendine güvenen ya da işte eski o neşeli ortamı yaratmak isteyen organizatörleri neden bulamıyoruz? Çünkü bizim ülkemizde şu an yıllarca, aylarca verilmiş bir emek bir günde çöp olabiliyor. Böyle olunca da kimse bu işe de girmek istemiyor artık. Yani aslında bir kısır döngüdeyiz.
Orada şu alt notu da verelim. Eskiden festivallerimizin ana sponsorlarının şu an reklam verme yasakları bulunduğu için birçok festivalimiz baltalanmış durumda.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Festivallerde verilen reklamlar da seçilerek mi veriliyor acaba?
Artı bir ya da %100 reklam yapamadığımız için mecburen farklı modellere yöneliyoruz. Onların da getirisi çok cüzi kalıyor. Bu da festivallerin getirisini minimuma indiriyor. Dolayısıyla bilet fiyatları artıyor, organizasyonlar azalıyor. Biraz dizi mantığı.
Yani bir de Rock'n Coke'un biraz şeyine baktım. 2000-2010 yılları arasında efsane bir festival. Arctic Monkeys gelmiş, Muse gelmiş, Linkin Park gelmiş, Motorhead gelmiş, Placebo gelmiş. Yani bugün bizim hayalini kurabileceğimiz, başka ülkelerde belki bir gün canlı olarak izlerim diyebileceğimiz sanatçıları sadece takip ediyoruz. Ben Coldplay hayranıydım ergenken ve o kadar inanıyordum ki Türkiye'ye geleceklerine. Ortaokulda, lisede çok net hatırlıyorum. Hashtagler açardık. Bir de müziğin böyle bir şeyi var. Ben yine şunu da hatırlıyorum. Ergenken Justin Bieber'ın İTÜ'deki konserine gitmiştim ve o benim ilk devasa konserimdi. İlk belediye konserleri dışında o kadar kalabalıkla bir arada olduğum ilk konserimdi ve yaşım 16. O zaman işte Blue Jean gibi dergilerden festivalleri takip ediyorduk ve televizyonlarda bir şekilde görüyorduk. O da çok ilginç. Ben televizyonda yurt dışında gerçekleşen festivalleri ya da Türkiye'de gerçekleşen festivalleri izlediğimizi hatırlıyorum. Bazı sahneler, şarkılar çıkıyordu ve ben ekrana kilitlenip ileride genç olduğumda bu festivallerde işte ben de olacağım, ben de katılacağım, ben de çadırımı kuracağım diye heyecanlandığımı hatırlıyorum. Ve Justin Bieber konseri benim algımı tamamen değiştirmişti. Çünkü İTÜ'desin, öğrencilerle birliktesin. Üniversiteye karşı heyecanlandım. Ben dedim genç olduğumda ben de onlar gibi olacağım. Benim de üniversitelerimde konserler olacak ve üniversiteye geçtim. Biz bahar şenliklerimizi yasakladık.
Konsere neden gelmiyorlar? Neden işte bir yaz geldiğinde, havalar ısındığında sanatçılarımız konserlerini vermiyor, bir arada olmuyoruz? Bütçe sıkıntısı var. Üniversitelerde de şöyle bir şey var. Öğrenciler dışında her şeye bütçe var. Buna da çok kırgınım. Yani üniversitede nedense öğrencileri mutlu edecek şeylerin dışında her şeye para, bütçe bulabiliyoruz ama öğrencilere maalesef yok.
Üniversiteye okumaya gidiyoruz. Okumaktan başka bir şeye paraya gerek yok.
<laughs>
Orada yaşamaya gitmiyoruz oraya.
Böyle bu hafta bundan biraz bahsetmek istedim. Sizin söylemek istediğiniz şeyler var mı, eklemek istediğiniz?
Peki şunu soralım. Daha önceden ülkemizde devasa müzik grupları az önce bahsettin. Sahne alıyorlardı. Shakira geliyordu, Metallica geliyordu.
Evet, Madonna geldi.
Bugün niye bunlar hiç gelmiyor? Bugün niye biz bu müzik kalitesini de kaybettik?
Rihanna geldi. Ya şimdi şöyle, Rihanna'nın geldiği konser verdiği gün gezi olayları oldu ve tabii ki de gündem tamamen değişti. Onun dışında şu an sanatçılar gelse bile gerçekten çok yüksek fiyatlara geliyorlar ve biraz daha mecbur kaldığımız sanatçıları izliyoruz. Yani istediğimiz değil de mesela Jennifer Lopez'i her yerde görebilirsin ve Jennifer Lopez'i İstanbul'da da görebiliyorsun. Ama eskiden işte bir Lana Del Rey olurdu, bir Rihanna'sı olurdu, bir Katy Perry geldi mi hatırlamıyorum ama gelmesini umuyorduk ergenken yani. Ama şu anda tabii ki de Mor ve Ötesi'ni canlı yakalarsak ben mutlu oluyorum açıkçası. <laughs> Yurt dışını çok da konuşmaya <laughs> gerek yok. Yurt içine baktığımız zaman daha benim dinlediğim sanatçılara ben ulaşamıyorum. Mesela Bursa'da benim en çok yaşadığım sıkıntılardan bir tanesi gerçekten dinlediğim hiçbir bağımsız müzisyeni, rock sanatçısının grubu, efsaneleşen hiçbir ismi burada görememem. Ben Bursa'daki organizatörlere seslenmek <laughs> istiyorum. Lütfen bağımsız müziğe önem verelim <laughs> ve gençleri dinleyelim.
Bir istekte ben bulunayım. Sevgili Şebnem Ferah, lütfen sahnelere geri dön.
Evet ya, gerçekten lütfen ya. Bir de öyle bir şey de var. Türkiye'de bence herkes biraz küskün durumda şu anda. Yani maddi açıdan en çok zorlanıyor diye düşünüyorum herkes. Müzik yapabilmek, albüm yapabilmek, şarkı çıkarabilmek ki şarkıları konuştuk daha önce, ekonomik zorlukları konuştuk. Bugün hala bunlar katlanarak zorlaşmaya devam ediyor. Dediğim gibi her şey euro ve dolar bazlı olduğu için ilk önce ekonomik olarak etkileniyoruz. Ama bir yandan da bizim gençliğimiz gidiyor. Benim biriken konser anılarım gerçekten böyle küçük küçük minik minik çok isterdim. Festivallerimiz olsun, yurt dışından gruplarımız gelsin. Bir de şöyle bir şey de var. Sen ne kadar bu şekilde aktif bir toplum olursan bence yurt dışından o kadar ilgi görüyorsun. Bugün insanlar biz yapamasak da ülke değiştiriyorlar. Bir Adele'i dinlemek için Almanya'ya gidiyor insanlar ya da işte Fransa'dakiler Londra'ya geçiyorlar. Bir de bence müziğin böyle bir şey de var. Ekonomik olarak gerçekten güçlü. Pandemi döneminde bile çok sıkıntılar yaşandı ama o dönemde bile insanlar ilk pandemi dönemi bittikten sonra konserlere koştular. Ben bile hatırlıyorum. Biz de konsere gittik pandemi biter bitmez.
O zaman bir yere asfalt götürmektense kültür sanat konser götürmek daha doğrudur diyen Sevgili belediye başkanlarımız haklılar mı?
Ben ikisi de olsun diyorum. <laughs> Konsere gidebilmek için de düzgün yola ihtiyacımız var. Ama evet, bizim sanata, müziğe, festivale de ihtiyacımız var. Sosyalleşmeye ihtiyacımız var. Keyifli vakit geçirmeye ihtiyacımız var. Bence bu da hakkımız. Yani bu bence her şey kadar önemli. Yani biz belki de şu anda gülerek konuştuk bir şeyleri ama gerçekten koca bir gençlik kafelerde zamanını geçiriyor, odalarında zamanını geçiriyor. Kafelerde geçiremeyenler de var. Bunu da altını çiziyorum. Şu anda kahveler ne kadar? 200-250 lira. Biz yani kafede geçiriyor gençler vakit dedik ama şu anda haftada bir mi çıkıyoruz? İki mi çıkıyoruz? Üç kere üst üste çıkarsak o hafta başka şeylerden mi kısıyoruz? Bunlar da çok tartışma konusu. Öyle bir şey de var.
Tabii 250 lirayla 200 lirayla bir gün kapalı bir mekanda ders çalışabilme, bilimum sosyalleşebilme imkanı sağladığını da unutmayalım bazı kafelerin.
Kesinlikle katılıyorum. Bu çok güzel bir şey bu arada. Bazıları da var, garson sürekli geliyor ve seni rahatsız ediyor. Bunu sevmiyorum. Yani öğrencilere, özellikle gençlere lütfen kıyak geçin, öyle söyleyebilirim. <laughs> Rahatsız etmeyin. Yani bu şekilde. Bu hafta biraz müzik konuşalım istedim.
O zaman
Ya ben aklıma nedense Soft Analog geldi. Çünkü Soft Analog'un sahnesini ve müziklerini çok beğeniyorum ve tam festival grubu olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle Soft Analog olmalı ve ama Mor ve Ötesi de olsun. Çünkü onların sahnesi de inanılmaz. Yani öyle bir şey yok. Ergen Şule ithafen Coldplay olsun lütfen. <laughs>
hayal bizim, sınırımız yok.
Sonra kim olabilir? Dilan Balkay olabilir. Mesela o trampetiyle çok güzel bir ortam oluştururdu. Onun dışında şimdi Muse iptal oldu biliyorsunuz. Ben bu konuda mutluyum ama daha güzel, safe bir ortamda bir de Muse olabilir.
O zaman bir dahaki programda görüşelim.
Tamamdır. Popüler olmayan fikirlerin sonuna geldik. Paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Özellikle festivallerde görüşmeyi umuyorum. Tekrardan görüşmek üzere.